Merhaba arkadaşlar. Size YKS dille ilgili arkadaşlar biraz bilgi vermek istiyorum. YKS dile nasıl hazırlanır? Yani YDT ya da YKSDİL fark etmiyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Aslında bütün akademik sınavlarda son zamanlarda bir değişiklik var. Teknik sorudan ziyade daha çok okuma anlamaya dayalı bir sınav ve olabildiği kadar güncel okumalar var. Ve yani artık böyle bir virgülden eleme ya da bir zaman uyumundan eleme neredeyse yok gibi. Ve YKS dilin bir dezavantajı 80 soruyu 120 dakikada çözmek zorunda kalıyorsunuz. Yani YDS, YÖKDİL diye gibi sınavlarda 180 dakika, burada 120 dakika, tam bir saat daha az. Peki ne yapmak lazım? Şimdi 80 soruyu hele uzun, zor ya da anlaşılması güç, artık soyut kavramlardan oluşan bu sınavı geçebilmek için ne yapmak lazım? Öncelikle kaynaklarınızı bir gözden geçirin. Çünkü kaynak çok önemli. Yani 20 yıl ve 30 yıllık var olan kaynaklar artık son sınav sistemine göre değil. Yani sınavda artık soru tipleri farklı, cümlelerin uzunluğu, güncel konular var arkadaşlar. Ve bu güncel konular üzerinden bir çalışma yapmak lazım. Peki bizler ne yapıyoruz veya bu konuda size nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizler YKSDİL gramer kitabımız arkadaşlar 4000'i aşkın kısa cümlenin ve cümle ve cümle çevirilerinin olduğu bir kitabımız var. Temel gramer, çok dil bilgisine önem vermiyoruz ama bol örnek var arkadaşlar. Tablolu, renkli, kısa açıklamalı ve sadece sınavda işinize yarayacak detaylar arkadaşlar. Ve bu sıfırdan gramerde hepsi de video anlatımlı. Ama diyelim ki belli bir seviyeniz var. O zaman buna çalışmazsınız arkadaşlar. Biz her halükarda 4000 cümleyi okuyun diye biz size bunu öneriyoruz. Çünkü fiil öğrenmeye başlayacaksınız. Biz deriz ki hızlı gramer kitabımızdan başlayabilirsiniz. Bütün sınavlar için sadece önemli konuların verildiği, önemli kelimelerin verildiği, kelimelerin önem sırasına göre dizildiği bir çalışma. Ve arkadaşlar bütün konular kısa kısa detaylarla birlikte verilmiş. Yine renkli güzel bir çalışma. Gramerden hemen sonra biz deriz ki okumaya başlayın. Yavaş yavaş çevir. Tabii biz sadece kitaptan bir kısmını bıraktık. Zaten sayfamızdan bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Okuma da bizde daha çok renkli çeviri üzerinden. Örneğin renkli çeviri işte 2 var, 3 var arkadaşlar. Aynı şekilde 1 var, 4 var. 4 ayrı okuma parçası. Bu renkli çeviri çalışmasına başlarken aynı zamanda kelime kitabına başlamanızı istiyoruz. Bunun 1 ve 2'si var. Kelimeler cümle içinde çevirisi verilmiş arkadaşlar. Ve 2 sınav kelimelerden oluşuyor. 1 tamamen İngilizce'de en sık kullanılan kelimelerden oluşuyor. Ve bu en sık kullanılan kelimelerin hepsinin cümlesi var, çevirisi var.
Bir de aynı zamanda türevi de yazıyor yanında. Peki renkli çeviri ne işe yarıyor? Ne için çeviri yapacağız? Sınav okuma anlamaysa sizin, daha doğrusu siz sınava hazır olmak istiyorsanız okuyacaksınız. Olabildiği kadar okumanızı da hızlandırmanız lazım. Ve bunu renkli çeviride vermemizin sebebi kelimeye hemen ulaşın. Yani sözlüklerle uğraşmayın. Çeviri programlarıyla uğraşmayın. Hemen yanı başınızda 4 önemli kelime, fiil, bağlaç, zarf ve kısaltmalar burada renklendirilmiş. Ve tabi bunlar da hepsi video anlatımı arkadaşlar. Yani bunlara düşünün, seviye 1'den başlıyorsunuz, 100 adet, sonra seviye 2 50 adet, seviye 3 50 adet, sonra seviye 4 200 adet okuma parçası arkadaşlar. Her alandan okuma var. Ya bu kadar çok okuma çeviri gerekli mi? Belki de daha fazlası gerekli. Ve buralarda okuma çeviri yaparken hızınızı düşürmeyecek yöntemimizle birlikte altta gerektiği yerde not alacaksınız arkadaşlar. Ve renkli çevirileri sırayla bitirmeye çalışacaksınız. Bu arada renkli çevirilerin sırası önemli. Yani önce biri bitirmeniz lazım. Sonra 2, sonra 3, sonra 4'e geçmeniz lazım. Bunlar devam ederken tabi kursa gidiyorsanız ayrı, o da hoca soruda çözmeye başlayacaktır. Ben çok iyi bir kelime okuma seviyesine gelmeden soru çözmenizi istemem. Çünkü yeni öğrendiğiniz kelime veya gramerle çözeceğiniz sorular basit olacaktır. Sınavla alakası yok. O yüzden kelime okuma çeviride bir noktaya geldikten sonra soru çözmeye başlayın. Ve sınava yakın sorulardan çözmeye başlayın. Çünkü zaten okuduğunuzu anlıyorsanız soruyu çözersiniz. Okuduğunuzu anlamanız için de önceden çok okumuş olmanız gerekiyor. Yani bakın zamanlar ve bizim kitaplarda bunlar detaylı şekilde, yani anlatım olarak detaylı verilmiş ama dil bilgisi detay olarak yok. Biz 9 veya 12 zaman biz bunları bir saatte veriyoruz. Neden? Çünkü bakın sadece bizim gramer kitabımız 1 saat 26 dakika. Yani bütün gramer yetiyor mu? Yetiyor. Yani bizim anlattığımız şekilde gittiğinizde yetiyor. Çünkü biz çevirilerde de zaten dil bilgisi detayının analizini yapıyoruz. Çok fazla ihtiyaç yok bu anlamda. Peki ondan sonra ne yapmak lazım? Kelime çalışması ayrıca var, çeviri var, gramer var, okuma çalışması var arkadaşlar. Ekstra okuma çalışması. Burada arkadaşlar Reading bir özellikle tavsiye ettiğim bir kitap. İçinde hem okumalar var, hem bunların edat bağlaç çalışması var, kelime var, özgün sorular var. Arkadaşlar bir de sonunda bunların tamamen cevap anahtarıyla çevirileri var birebir. Ha, aynı zamanda bütün okumalar, yani 40 adet okuma var sağlık, fen, sosyalden. 40 adet okumanın hepsi video anlatımlıdır. Video çevirili sorular da video anlatımlıdır. Yani başlı başına hele bir de gramer dipnotları arkadaşlar kare kodla direkt videoya ulaşabiliyorsunuz. Burada şuradaki dipnotlar var ya arkadaşlar. Yani gramerle ilgili verilen dipnotlar size aynı zamanda grameri hatırlatıyor. Yani burada kısa kısa gramer notları da var. Şimdi Okuma tabii bu fasikül şeklinde normalde parça parça öğrenci yapsın istiyoruz. İki, biraz daha ileride sınavda çıkmış cümlelerden oluşturulmuş çeviri çalışması. Bu da hepsi video anlatımlı arkadaşlar. Kelimeleri verilmiş. Kısa kısa ders notumuz var. Neden kısa kısa ders notu? Bir öğretmenin bir dönem içinde, bazen 2 sene içinde tekrar edebileceği bütün kısa ders notları burada var. 101 adettir. Hepsi video anlatımlıdır arkadaşlar. Kare kodla ulaşabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şey. Önemli deyimler, önemli kelimeler, sıfatlar, tablolar, kısa kısa sınav ipuçları, yeri geldiğinde bazı stratejiler, edat çalışmaları, zamanla ilgili çeviri, aklınıza gelebilecek her şey var. Dop dolu rengarenk bir çalışma ve kesinlikle dönem başından sonuna kadar yanınızda bulundurmanız gereken bir çalışmadır arkadaşlar. Ve tabii ki testler, sorular, ekstra bir kelime çalışmamız daha var. Denemelerimiz, sorularımız ayrıca var. Bir iki kitabımızı tanıtacağım sadece burada şimdilik size. Ama YKS'ye çalışma mantığını burada tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Sihirli Kelimeler kitabımız var. Fasikül fasikül, 16 fasikül, 4 ayda biter. Her hafta bir fasikül. Ama öncesinde bir çalışma tavsiyesi var. Yani kelime türevleri nasıl çalışılır? Bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Yani kelime türevlerinde işte diyelim ki önek son ekler var arkadaşlar. Kelime türetmek için kullandığımız önek son eklerle ilgili üçer örnek var. Ve aklınıza gelebilecek hemen hemen hepsi burada. Anlatımıyla birlikte bu kelime öğrenmeniz için muazzam bir çalışma. Ama tabii devamında her hafta 100 kelime geliyor. Her hafta 100 kelime. Bu kelimeler nasıl? Kelimeler tabii literatür taramalarında İngilizce'de çıkan en önemli 1600 kelime. Sırasıyla. Örneğin ilk kelime baktığınızda study. Demek ki İngilizce'de en çok çıkan buymuş. Bir daha söylüyorum. Akademik okumalardan bahsediyorum. Bakın ikinci sırada develop var. Yani hepsi sıralanmış yüzer adet ama türevleriyle birlikte ortalama 800 bin arası bu. Örnek cümlelerindeki kelimelerle birlikte bütün set 20 bine yakın kelime barındırıyor. Nasıl çalışıyoruz? Arkadaşlar dikkat edin. Kelime var. Kelimenin türevleri var. Yani hangi eklerle sıfat mı oluyor, fiil mi oluyor, zarf mı oluyor? Sonra arkadaşlar örnek cümle var. 3 kelime renklendirilmiş önemli kelimeler, ana kelime dahil. Çevirisi var arkadaşlar. Ve hepsini bu şekilde çalışıp bir haftada bitiriyorsunuz. Farkına varmıyorsunuz ama bir haftada 300-500 kelimeden fazla kelime türevle birlikte 700-800'den fazla kelime çalışmış oluyorsunuz. Ve cümle içinde olması itibariyle de zaten çok iyi bir pekiştireç olmuş oluyor. Ve bunlar arkadaşlar 100, 200, 300 diye gidiyor bu şekilde. Ta 16'ya kadar 4 ay boyunca çalışmanızı tavsiye ettiğimiz muazzam bir kelime çalışması.
Arkadaşlar, test kitaplarımızdan bir tanesi. Test 1'imiz var, test 2 var, 3 var arkadaşlar. Ama özellikle bunu tanıtmak istiyorum. YKSDİL çöz, izle, oku, çevir testleri. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Öncelikle 500 adet soru var. Soruların girişinde cümlelere seçilmiş önemli, zor diyebileceğimiz, akademik diyebileceğimiz fiiller var. Yazmanızı istiyoruz. Kare kod var. Bütün soruları izleyebilirsiniz. Kısa kısa gramer detayları var. Bütün şeyler var arkadaşlar. Sorular var. Her bir testte 20 adet soru. Sonra arkadaşlar biter sorular. Arkasından bunların çeviri çalışması. Kare kodları var. Aynı zamanda linkleri var arkadaşlar. Cevap anahtarı, çeviri kısmı. Gördüğünüz 500 cümle 500 soru ya. 500 cümlenin cevapları yerleştirilmiş ve çevirisi yapılmış halde göreceksiniz. Burada da arkadaşlar birebir kelimeleri eşleştirmenizi istiyoruz. Hem kelime öğrenimi, hem çeviri, hem hatırlama, hem de yorumlama, anlama dahil hepsi var içinde. Altta bu cümleden çıkarılabilecek ne tür fiiller var onu bulmanızı istiyoruz. Dolayısıyla kesinlikle cengaverler şöyle söyleyelim. İyi bir tamam test çalışması ama aynı zamanda iyi bir kelime okuma ve çeviri çalışmasıdır. YKSDİL 4 ay 5 ay gramer çalışılacak bir sınav değildir. YKSDİL ya da YDT az bir gramer, yani 2 veya 3 hafta ama daha sonra okuma ve çevirilerde bunu pekiştirecek şekilde yoğun bir çalışma gerektiren, yoğun okuma gerektiren, çeviri gerektiren, çeviri derken çeviri sorularından bahsetmiyoruz zaten. Zaten onu yapacaksınız. Ama siz okuma anlama bakımından çeviri yapmayı bilmeniz lazım. Ve bu anlatacağım önemli bir detay daha var. İngilizce cümleler sondan başa çevrilmez. Yazılı olarak evet sondan başa ama sınavlarda, okumalarda arkadaşlar baştan sona gitmeniz lazım. Özneyi okuyup baştan sona devrik olacak doğru ama iyi ve hızlı okuma böyle yapılır. Devrik olacak doğru ama bir daha söylüyorum. Hızlı okuma anlamı böyle olur. Çünkü sınavda öyle I play tennis gibi basit cümleler yok. Uzun karmaşık cümleler var. Sondan başa gelmeye çalıştığında içinde cümlecik var, bağlaç var ve bunları öğrenmen çok zor. Çevirmen zor. Dolayısıyla baştan sona doğru gitmeyi öğreneceksin. Toparlamak bu şekilde daha kolay olacaktır arkadaşlar. YKSDİL için sayfamızdan diğer kaynaklarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışmayla çok iyi bir başarı elde edeceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdiden gireceğiniz sınavda da başarılar diliyorum.